Ramazan, Bedirhan, size sihirli şeker getirdim.
Ne sihirli şeker anne?
Şeker, sihirli şeker.
Sihirli şeker olmaz ki ama.
Olur. Hadi alın birer tane, seçin birer renk.
Bunu alacağım.
Ben çilekli aldım. Bu çilekli.
Bu da babanızın. Şimdi yiyeceksiniz ve bir şeye dönüşeceksiniz.
Oo, benimki kırmızı renkte çıktı.
Başla Ramazan.
Benimki de beyaz.
Anne
Ramazan, ne oldun? Köpek oldun.
ben köpek mi oldum?
Evet, köpek oldun.
Acaba ben ne olacağım arkadaşlar?
Ne olacak?
Hadi şimdi sen de deneyelim. Bedirhan, testere oldun sen de.
Aa, ben ne oldu? Testere oldu.
Sen de testere oldun.
Bir fakir.
Hadi şimdi bunu da babanıza deneyelim.
Hadi be, hadi.
Hadi koş. Soner, sana sihirli şeker getirdim.
Ne şekeri?
Sihirli şeker. Ye hadi.
Ne oluyor yiyince bunu?
Bir şeye dönüşeceksin.
Oğlum çayı niye dökersin? Rahalı batarlar.
Soner, Joker oldun.
Ne oldum ya, bir anda değiştim. Gerçekten sihirliymiş.
Aha, baba bak ben de köpek oldum.
Joker oldun. Bak, Bedirhan testere oldu, Ramazan köpek oldu.
Testere oldu. Baba sen çok komik duruyorsun.
Gördünüz mü? Sihirli şekerdi.
<laughs> Babam burnu.
Testere oldum ben.